Herkese merhaba. Bugün sizlere sağlıklı ve hızlı bir şekilde kilo nasıl verilir bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak karbonhidrat miktarınızı kısıtlamanızı öneriyoruz ve seçtiğiniz karbonhidratların kaliteli karbonhidratlar olması oldukça önemli. Hazır paketli ürünler, fast food tarzı ürünler yerine tam tahıllı ürünlerle yapılmış ürünleri tercih etmelisiniz. Sebzeler, meyveler, kuru baklagiller ve tam tahıllar mutlaka beslenmenizde olmalı. İkinci olarak yeterli miktarda su içmelisiniz. Yetersiz su içimlerinde bağırsak hareketleriniz yavaşlayarak kabızlık sorunları meydana gelebilmektedir. Kilonuz başına otuz otuz beş mililitre ile çarpıldığında elde edilen su miktarını günlük tüketmenizi tavsiye ediyoruz. Üçüncü olarak ise yeterli miktarda uyku uyumanızı tavsiye ediyoruz. altı sekiz saatlik uyku, bunların düzenli saatlerinde yapılması oldukça önemlidir. Yetersiz uyku ile birlikte kan şekerinizde de dalgalanmalar meydana gelip öğün sürecinizi de olumsuz şekilde etkilemektedir. Dördüncü olarak ise hareketinizi arttırmanız diyet sürecinizi hızlandıran diğer bir faktördür. Günlük otuz otuz beş dakika yaptığınız tempolu yürüyüşün bile oldukça faydasını göreceksiniz. Beşinci olarak stresten uzak durmanız, stres boyunca salgıladığınız kortizol hormonunun size olumsuz etkilerinden uzaklaşmanıza yardımcı olacaktır. Hepinize sağlıklı günler dileriz.